Dizilerdeki Yeşil Vadi'nin günümüzde gerçek olduğunu ve ülkelerin Yeşil Vadi için savaşıldığını biliyor muydunuz?
Tellioğulları, ölüm kalım savaşına hazırlanın! Saldırın Seferoğulları! Hey, Yeşil Vadi'ye bakın!
Yeşil Vadi'nin günümüzdeki adı Fergana Vadisi. Savaşanlar Tellioğulları ile Seferoğulları değil Kırgızistan ile Tacikistan. Bu iki ülke sınırları kabul etmiyor ve Fergana Vadisi için adeta savaşıyor. Fergana Vadisi yaklaşık 1000 kilometre gibi büyük bir alandan oluşmaktadır. Fakat bu vadinin 300 kilometrelik bölümünün sınırları şu anda bile belli değildir. Vadi değerli ama Sovyet Rusya yıkılırken iki ülkenin arasına koca bir bomba bıraktı. Orta Asya'nın bu en kritik bölgesi ya da Türkistan coğrafyasının en sorunlu yeriyle sizi tanıştıralım. Sovyetler Birliği 1991'de yıkılırken birçok devlet bağımsız oldu. Bağımsız olan devletler ise kendi aralarında sınırlarını bir türlü çizemiyor. Azerbaycan ve Ermenistan ile Tacikistan ve Kırgızistan arasındaki sınır anlaşmazlıkları gibi. Dünyanın en aktif ve en yoğun sınır çatışmalarının yaşandığı bölge olan Fergana Vadisi gerçekten başlı başına bir sorun. Çünkü bu ülkeler farklı Sovyet haritalarını kullanarak burası bizim diyor. Fergana Vadisi'nin önemine geçmeden bu topraklarda 3 ülkenin sınırı var. Özbekistan, Kırgızistan ve Tacikistan. Sovyet Rusya bu üç ülkeye 3 farklı harita ve 3 farklı hikaye bıraktı. En önemlisi de bu üç hikaye hiç birbirine benzemiyor. Fergana Vadisi'nde yaklaşık 10 milyon kişi yaşıyor ve bunların da çoğu Türktür. Öyle ki bu üç devletin üçte biri kadar nüfusu burada yaşıyor. Yani ülkeler için çok kritik bir yer. Burası Türklerin kalbi. Fergana tutuşursa Orta Asya patlar. Vadi öyle karışık ki düşünün, bir ülkenin toprağı diğer ülkede bulunuyor. Mesela Kırgızistan'ın bir şehri, sınırlarından ayrı olarak Tacikistan'da bulunuyor. Aynı şekilde Tacikistan'ın bir şehri, Kırgızistan topraklarında bağımsız şekilde Tacikistan'a bağlı olarak duruyor. Türkiye'de Malatya'nın bir başka ülkenin toprağı olduğunu düşünebilirsiniz. Size çok garip gelse de bu durum, böyle 7 tane bölge bulunuyor. Kırgızistan'ın içinde 4 tane Özbek ve 2 tane Tacik şehri, Özbekistan'ın içinde bir Tacik şehri vardır. Durun, daha ilginçlikler bitmedi. Mesela Kırgızistan'daki bu bölgelerden biri Soh bölgesidir. Kırgızistan'da ama Özbekistan'a bağlı bu şehrin nüfusunu ise Tacikler oluşturuyor. Kafanız karıştıysa işe bölge halkların kafası da böyle karışık. Tüm bunlar Fergana Vadisi'nin verimli arazilerinden kaynaklanıyor. Orta Asya'nın en verimli arazileri burada bulunuyor. Ayrıca çok zengin su kaynaklarına sahiptir bu bölge. Bu kadar verimli bölgenin çoğu Kırgızistan topraklarında bulunuyor. Tabi böyle olunca da Tacikistan buna karşı çıkıyor ve hak istiyor.
Bölge, Çin'in Orta Asya'ya açılan dağıtım noktası. Bu nedenle Rusya ve Çin, bölgede yerel halkı düşünmeyip kendi yararlarına göre bölgeyi kızıştırıyor. Mesela bir Kırgız vatandaşı kendi ülkesinde dolaşırken, ana yol Özbekistan'a bağlı Soh şehrinden geçiyor. Kendi ülkesinde olmasına rağmen burada pasaport kontrolü yapılıyor ve bu bölgeden geçmeye izin veriliyor. Sonra bu bölgeden çıkıp tekrar kendi ülkesine giriyor. Kırgızistan ile Tacikistan arasındaki 970 kilometrelik sınırdan sadece 503 kilometresi belliyken, 2012'den bu yana süren sınır belirleme çalışmalarında sadece 47 kilometre üzerinde uzlaşıldı. Kırgızistan vatandaşlarının yaşadığı yerleşim birimlerinin Tacikistan'a çok yakın mesafede bulunması sebebiyle sınır anlaşmazlığı yüzünden çıkan çatışmalardan en çok yine Kırgız vatandaşları etkileniyor. Ki ülkenin bağımsızlık tarihinde kronikleşen sınır sorunları 31 yıldır komşuluk ilişkilerinde pürüzler yaratarak çatışan halkların canı ve malına neden oldu.